Evet sevgili öğrenciler, bu testimizde de bir noktanın başka noktaya göre konumunu anlatan bir test. Bununla ilgili alıştırmaları ve testte soruları çözeceğiz. Evet, önce birinci sorumuzla başlayalım. Bakın birinci soruda diyor ki yukarıdaki noktalı kağıtta verilen bir ile isimlendirilmiş noktanın iki birim aşağısının üç birim solundaki harfle belirtilen noktalardan hangisi bulunur? Önce ne diyor? iki birim aşağısı. O zaman ben iki birim aşağıya iniyorum. Sonra da üç birim solunda bir, iki, üç birim solunda bakın D noktası mevcut olduğu için bu sorunun cevabına D şıkkı demiş oluyoruz. İkinci sorumuza baktığımızda, ikinci sorumuzda şekildeki kareli zeminde A noktasının üç birim sağında ve dört birim aşağısında hangi nokta vardır şeklinde bir soru. Yine sayarak yapacağız. üç birim sağında dediği için bakın bir, iki, üç şuraya geldik. dört birim aşağısında da bir, iki, üç ve dört E noktasına gelmiş olacak. Geçelim üçüncü sorumuza. Yukarıdaki karesel zeminde Z noktası A noktasının A birim aşağısında ve B birim sağında, sağındadır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye soruyor. Evet, A'dan Z'ye sayacağız bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim sağındaymış. bir, iki, üç, dört birim de aşağısındaymış. O zaman altı artı dört eşittir on cevabını bulmuş olacağız. Bir başka soru. Bakın sinema, hastane, market, P T T ve e, okulun olduğu bir kareli zeminde bir konum işaretlenmiş. Buna göre okulun iki birim sağının bir birim yukarısındaki bina aşağıdakilerden hangisidir şeklinde soruluyor. Hemen okulun iki birim sağı bir, iki, bakın burası, bir birim yukarısında da P T T binası bulunmakta. Geçelim beşinci sorumuza. beşinci soruda market ve Ayşe'nin konumları belirtilmiş. Ayşe bulunduğu noktanın markete göre konumunu yön ve birim kullanarak ifade etmek isterse Aşağıdakilerden hangisini söylemelidir diyor. Biz bunu ne yapacağız? Marketten, çünkü Ayşe'nin markete göre konumunu sorduğuna göre marketten Ayşe'ye doğru sayacağız. Bakın bir, iki, üç, dört birim yukarısında, bir, iki, üç, dört, beş birim de solunda olacak. beş birim solunda, dört birim yukarısında olan cevap baktığımız zaman D şıkkında var bakın. O zaman bu sorunun cevabı D şıkkı olmuş olacak. Geçelim bir başka sorumuza. Altıncı sorumuz. Burada da yukarıdaki şekilde alt, altı arkadaşın kareli zeminde bulundukları yerler gösterilmektedir. Buna göre Ali ve Osman arasındaki mesafe ile Osman ile aşağıdakilerden hangisi arasındaki mesafe eştir diye soruyor. Önce bizim Ali ile Osman arasındaki mesafeyi bulmamız gerekiyor. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. O zaman altı birim uzaklıkta Osman'a olan hangisi? Bunu bulmamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın Halil Osman'la altı birim uzaklıkta. O zaman bu sorunun cevabı da bu şekilde olacak. Geldik yedinci soruya. Yukarıdaki şek- verilen şekle göre Cemal'in evinin okula göre konumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisini söyleyebiliriz? Bakın Cemal'in evinin okula göre konumu diyorsa okuldan Cemal'in eve olan durumuna bakacaksınız yine tersten. iki kilometre bakın aşağısı güney, iki kilometre güney, beş kilometre ise doğu. O zaman iki kilometre güney, beş kilometre doğu şıkkı bakın A şıkkında var. O zaman bu sorunun cevabı A seçeneği olacak. Yukarıdaki A noktasında bulunan A noktasında bulunan karınca beş birim aşağıdaki noktaya gidiyor. Karıncanın bulunduğu noktadan B noktasına gitmesi için nasıl hareket etmesi gerekir diye sormuş. beş birim aşağıya gitti. bir, bakın şöyle sayalım. iki, üç, dört, beş birim buraya geldi. Şimdi buradan B noktasına gitmesi için ne yapması gerektiğini soruyor. Bakın iki birim yukarıya, bir, iki, üç, dört birim de sağa gitmesi gerekiyor. O zaman iki birim yukarı, dört birim sağ D şıkkında mevcut. O halde bu sorunun cevabı da Denizli olacak.
Evet, son sorumuz dokuzuncu soru. Yukarıdaki Selahattin evi ve evine yakın bir bölgenin krokisi verilmiştir. Evinden çıkan Selahattin sırasıyla aşağıdaki gibi hareket ettiğinde nereye gelmiş olur diye bir soru. Bakalım beş birim sağ, evden beş birim sağ, bir, iki, üç, dört, beş buraya geldi. dört birim aşağı, bir, iki, üç, dört birim aşağı buraya geldi. dört birim de sola, bir, iki, üç, dört birim de sola. O zaman mağazaya gelmiş oldu. Demek ki bu sorunun cevabı da B şıkkı olmuş olacak.